Bismillahirrahmanirrahim. Bismihi sübhaneh. Ve in min şeyin illa yusebbihu bihamdih ve bihi nesta'in. Beşinci remiz, beşinci işaret beş noktadır. Birinci nokta. Ehli dalaletin, hak yoldan sapmışların, yanlış yoldakilerin vekili der ki, ehadisinizde, hadislerinizde dünya tel'in edilmiş, lanetlenmiş. Cife, hayvan ölüsü, leş ismiyle yad edilmiş, anılmış, söylenmiş. Hem bütün ehli velayet, bütün veli kimseler, Allah dostları ve ehli hakikat ve hak dostları, hak yoldakiler dünyayı tahkir ediyor, dünyayı küçümsüyor. Fenadır, sonludur, kötüdür, pistir diyorlar. Halbuki sen bütün kemalat-ı ilahiyeye, Allah'ın sonsuz mükemmelliğine, kusursuzluğuna medar, kaynak, dayanak ve hüccet ve delil, onu, dünyayı gösteriyorsun ve aşıkane ve aşık gibi aşık olmuşçasına ondan bahsediyorsun. El cevap. Cevap bu. Dünyanın üç yüzü var. Birinci yüzü Cenab-ı Hakk'ın esmasına, Yüce Allah'ın kutsal isimlerine bakar. Onların nukuşunu, Allah'ın kutsal isimlerinin nakışlarını, süslerini gösterir. Manayı harfiyle bir şeyin ustasını, sanatkarını gösteren manası yönüyle onlara aynedarlık eder. Ustalarına aynalık görevi yapar. Ustalarına ayna olur, onları gösterir. Dünyanın şu yüzü hadsiz mektubat-ı samedaniyedir. Hiçbir şeye muhtaç olmayan Samet Allah'ın sonsuz mektupları, yazıları yani eserleridir. Bu yüzü, dünyanın bu yüzü gayet güzeldir. Son derece güzeldir, nefrete değil, aşka layıktır. İkinci yüzü ahirete bakar. Ahiretin tarlasıdır. Cennetin mezraasıdır, tarlasıdır. Rahmetin, Allah'ın sonsuz merhamet ve şefkatinin mezheresidir. Çiçek bahçesidir.
Şu yüzü dahi, dünyanın bu yüzü de evvelki, önceki yüzü gibi güzeldir. Tahkire, hakarete, küçümsemeye değil, muhabbete, sevgiye, sevilmeye layıktır. Üçüncü yüzü, dünyanın üçüncü yüzü insanın hevesatına, nefsinin istek ve arzularına bakan ve gaflet perdesi olan ve onunla gerçeklerin, hakikatlerin arasına perde olan, gerçekleri görmesine engel olan ve ehli dünyanın ve dünyaya dalıp ahireti düşünmeyenlerin, bütün gaye ve hedefleri dünya olanların mel'abe-i hevesatı olan, nefislerinin istek ve arzularının oyun yeri olan yüzüdür. Şu yüz, dünyanın bu yüzü çirkindir. Çünkü fanidir, sonludur, zaildir, yok olmaya mahkumdur, yok olacaktır, elemlidir, acılıdır, aldatır. İşte hadiste varid olan, hadiste gelen tahkir, küçümseme ve ehli hakikatin, hak ve gerçeğin peşinde olanların ettiği nefret bu yüzdedir. Dünyanın bu yüzündedir. Kur'an-ı Hakîm'in, hikmetli Kur'an'ın kainattan ve mevcudattan ve kainattaki varlıklardan ehemmiyetkârane önem vererek, istihsankârane, beğenerek bahsi konu etmesi, anlatması, bahsetmesi ise evvelki, önceki iki yüze bakar. Dünyanın Allah'a ve ahirete bakan yüzüne bakar. Sahabelerin ve sair ehlullah'ın ve diğer Allah dostlarının mergup dünyaları, rağbet ettikleri, ilgi gösterdikleri dünyaları evvelki, önceki iki yüzdedir. Yani dünyanın Allah'a ve ahirete bakan yüzündedir.